Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum efendim.
Teşekkür ederim. Ben şimdi e, Orta Doğu'daki son e, sıcak gelişmeleri aktardım. Hemen sözü size bırakmak istiyorum.
Efendim şöyle bir detay vereyim. Bomba yüklü iki çanta. Ee, Kirman şehrinde bu Kasım Süleyman'ın mezarının yanında onun öldürülmesinin yıl dönümü dolayısıyla bu e, törenler vardı İran'da. Hatta dünyanın birçok ülkesinden davetliler de vardı. Bu e, e,
Binlerce kişi olduğu söyleniyor aslında o anma törenlerinde, değil mi?
evet tabii çok çok kalabalıktı. Hatırlarsanız onun cenaze töreni de çok kalabalıktı. Öyle ki onlarca kişi izdihamdan ölmüştü o zamanlar. Şimdi e, şu anda yıl dönümü dolayısıyla bir program var ve o programda yine on binlerce insan, hatta Türkiye'den de kimi davetler olduğu sosyal medyada görülüyordu ve e, iki bomba e, dolu çanta e, bu olayı uzaktan ku- kumandayla patlatarak e, bu eylemi gerçekleştirdikleri söyleniyor. Şu ana kadar elli ölü duyuruldu ve
Şu anda hatta elli üçe yükseldi Sayın Gök.
evet doğru, doğrudur. Dakikalarca yükseliyor çünkü görüntüler de geliyor.
Hı hı.
Çok kanlı görüntüler var.
Evet.
E, bu arada tansiyonun yükselme sebebi veya bu eylemin gerçekleşme sebebi muhtemelen e, Filistin olaylarıyla da alakalı olabilir. Çünkü tansiyon hakikaten çok gergin. İsrail biliyorsunuz dün de e, bir saldırı gerçekleştirdi Beyrut'a. Eş zamanlı olarak bugün de Kasım Süleyman, yani İran'ın içinde de biz varız mesajlarını veriyorlar. Tabii bunu IŞİD eliyle yapmış olması muhtemel. Çünkü İran'ın içinde bu birkaç senedir yapılan bu tarz eylemlerde işte türbelerin bombalanması vesaire, bunların aşağı yukarı hepsinin IŞİD tarafından yapıldığını biliyoruz. Yani eğer şahıslar suikasta maruz kalsaydı şayet e, bunun İsrail'in direkt e, operasyonu olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ancak bunu IŞİD eliyle yaptı. Zaten İran televizyonları hemen bunun e, hakkında yorumlara başladılar. Yani e, fanatik e, dincilerin bunu yaptığını veya işte e, arkasında Vahabilerin veya e, Suudi yetkililerinin, Suudilerin söylediği o, o, bulunabileceği de söyleniyor tabii analizlerde. Bekliyoruz. Şu an henüz resmi bir açıklama bu e, yani bu eylemi gerçekleştiren, terör eylemini gerçekleştirenle ilgili henüz bir açıklama gelmedi e, devlet tarafından. Sadece ölü ve yaralılar ve işte bir an önce güvenlik tedbirlerinin alınması gibi şeyler konuşuluyor şu anda. Evet.
Evet. Sayın Gök, ben şunu hemen sormak istiyorum. Peki dönüp baktığımızda İran içinde kendi içerisinde bu tarz patlamaları, bu tarz eylemleri yapan e, grupların olduğunu söyleyebilir miyiz? Yani şu anda sadece ne bileyim dış uluslararası güçleri değerlendirmek ne kadar doğru?
Tabii şimdi şöyle söyleyeyim, bunun geçen yılki e, ve bir önceki yılda gerçekleşen bu Mahsa Emini olaylarıyla pek bir alakası yoktur. Yani İranlı vatandaş doğrudur, rejime karşıdır, hani isyan eder ama bu halk halkı bombalamaz.
Hı hı.
Bu muhtemelen e, ayrılıkçı güçler, yani biraz da yakın olması hasebiyle Sistan Beluçistan bölgesindeki, yani Pakistan sınırına yakın olan bölgedeki ayrılıkçı güçler tarafından gerçekleştirmiş olma ihtimali en yüksek görünüyor. Yani bu tarz eylemler zaten
Bir kez daha tekrarlayabilir misiniz Sayın Gök? Son cümlenizi.
bu e, e, Pakistan sınırına yakın bir bölge zaten Kerman şehri.
Hı hı.
Pakistan sınırına yakın ayrılıkçı güçler tarafından e, yapılmış olabilir. Bu e, daha önce de hala orada hatta isyanlar, yürüyüşler de devam ediyor. E, biraz da mezhep ayrımcılığını körükleyen bir e, şey, bir eylem de olabilir. Yani ses getiren bir eylem de olabilir. Hakikaten İran'da çeşitli gruplar var. Yani İran'daki e, rejime, hükümete karşı olan, fakat bunun bir halk eylemi olması hiç söz konusu değildir. Yani İran'da hani gösterileri yapan halk bunu yapmaz, böyle bir eylemi.
Hı hı.
E, hani devlet merkezlerine, hükümet merkezlerine hedef alabilir.
Yani oluşabilecek gruplar belki İran içerisinde de olabilir mi?
Efendim?
Belki İran içerisinde yani yapılanmalar, bu şekilde yapılanmalar olabilir mi?
Tabii tabii İran içerisinde, İran içerisinde olan yapılanmalar olabilir.
Evet.
Yani e, tabii kalabalık olması, e, çok e, aşırı bir e, kalabalık olması da bu olaylarda tam hani güvenlik tedbirlerinin tam alınmamasına sebep olabiliyor maalesef. Evet.
Peki şimdi bir de aslında baktığımızda Orta Doğu'daki bir olayı tek başına değerlendirmek pek doğru olmayacak tabii ki. Düne gittiğimizde Lübnan'daki saldırılar var. Birkaç ay, birkaç hafta önce özür dilerim. E, Netanyahu'nun açıklamaları vardı bu Hamas-İsrail savaşı özelinde. Eğer biri Hamas'a destek verirse o ülkeye saldırırız diyerek bunu bu olayı Hamas-İsrail savaşıyla da özdeştirebilir miyiz?
Tabii bu açıkçası uzaktan karakollar savaşı yürütüyor. Yani vekalet savaşıyla. İran Gazze'yle, İslami Cihat'la, işte Hamas'la, Hizbullah'la İsrail'i kuşatırken İsrail de İran'ın içinde ve İran'ın etrafında bir takım yapılanmaları destekliyor. Bunu biliyoruz. Yani hem bu Pakistan sınırında olabilir, hem Kuzey Irak'ta olabilir. İran'ın içinde çok e, ciddi yapılanmalara destek olabilir. Bunlar muhtemeldir. Bu olayın kesinlikle Gazze'deki olaydan ayrı düşünülemez. Çünkü hakikaten e, topyekün bir savaş var. Yani İran mesela Yemen'deki e, Husiler aracılığıyla İsrail'i ciddi bir tehdit oluştururken İsrail de kendine göre bu tür eylemleri yapabiliyor İran içinde.
Evet.
Evet, bu kesinlikle doğru.
Yani evet, dediğiniz gibi Kızıldeniz'e baktığımızda Husilerin şu anda eylemleri orada var ve bu uluslararası ticaretin de aslında ket vurulduğu söyleniyor ve İran'ın baktığımızda burada sorumlu tutuluyordu. Bunun özelinde bir Tahran yönetimine mesaj da olabilir diye değerlendirilebilir, değil mi?
Tabii yani sonuçta Tahran'ın e, Filistin'e olan desteğini azaltması, silahlı özellikle Hizbullah'a ve Hamas'a olan desteğini, çünkü Hamas'ın yetkilileri ard arda açıklama yapıyorlar Gazze'den. İşte bizim bütün silah ve lojistik desteğimizi aşağı yukarı İran sağlıyor diye ve İran çok ciddi yatırım yapıyor oraya. Ve e, bu olay açıkçası İsrail'in ciddi bir e, ciddi bir yaptırımı ve e, gözdağı diyelim, gözdağı yaptı, yaptırdığını söyleyebiliriz bu, bu.